Karides Doktoru kanalından herkese merhabalar. Eylül ayının ilk vloguyla karşınızdayım. Hazırsanız başlayalım. Arkadaşlar, Türkiye'de kalan aktif hobicileri bir araya toplamak amacıyla kurduğumuz, ekranda gördüğümüz bu Facebook grubumuz beş yüz aboneye ulaştı. beş yüz aboneye ulaştığında hediye dağıtacağımızı söylemiştik. Bu nedenle yine bu videoda bir çekilişimiz var. Bu çekilişin altına yorum yapmanızı isteyeceğim arkadaşlar. Bu Facebook grubuna abone olmanızı isteyeceğim. Çekilişe katılıyorum yazan arkadaşlara bir kişiye yine bir önceki gibi Dead Shrimp Powder, Dead Shrimp Vitamin ve Dead Shrimp Food içeren bir paket. Bir arkadaşımıza da onar gramlık beş farklı yem artı bir miktarda moss göndereceğim. Çekilişe katılıyorum yazmanız yeterli. Ayrıca bu grubu takip etmenizi isteyeceğim. Hobimizi yaymak adına böyle şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizler de bana destek olursanız bu konuda çok mutlu olacağım. Şimdi canlılarımızı görmeye başlayalım. Arkadaşlar, çekilişimizi on dört Eylül Pazar saat yirmiye kadar e, yorum yazan herkesi dahil edeceğim. yirmiden sonraki yorumlar kabul edilmeyecek. Şimdi canlılarımıza bir göz atalım. Burası boğa tankımız. Arkadaşlar, boğa tankında e, işler yolunda, bol bol yavrumuz var. Bakın şurada e, metalik genetikli yavruları görebilirsiniz. Her boydan pek çok sayıda yavrumuz var. Bu kolonide e, bakın iki tane, üç tane dişimiz var. Şu metalik dişilerden bir tanesi. Şu mavi metalik dişilerden bir tanesi şu an bize arkasını dönmüş. Bu mavi metalik erkeklerden birisi. Bakın burada şöyle bir canlı var arkadaşlar. Bu canlıyı başlarda ben hiç beğenmemiştim. Ee, ama zaman içinde rengi öyle bir oturdu ki. Bakın bu e, orange base dediğimiz, yani turuncu zeminli boğaya döndü arkadaşlar. Bakın iki, yan yana iki karides görüyorsunuz. Hani renkle ışıkla alakalı bir şey değil. Bakın bu canlının gövdesi net şekilde turuncumsu, böyle e, yavru ağzı turuncu renginde bir renk. Bu orange base boğa, yani turuncu zeminli boğa diye geçiyor. Bakın mavi metalik boğa. Bu da turuncu zeminli boğa. Bu erkekte yani çok iyi bir turuncu diyemesek bile en azından bunun genetiğinin olduğunu söyleyebiliriz. Ee, bununla alakalı şunu söyleyeceğim. Ee, biliyorsunuz Blue Bolt bu canlıların genetiğinde var. Mavi metalik kolonilerden genellikle Blue Bolt, Crazy Blue tarzı mavi canlılar çıkar. Bakın şimdi bu muhtemelen babasının bu olduğunu düşündüğüm bir Blue Bolt göstereceğim size. Şimdi yurt dışı sayfalarında böyle canlılar paylaşılmaya başlandı. Canlı Blue Bolt ama gövdesi normal mavilikte değil, pembe gibi. Biraz şu canlıyı yan döndüreceğim, daha net görünecek.
Bakın arkadaşlar, Blue Bolt'un gövdesinin rengini görüyorsunuz. Bu canlı, bu Blue Bolt bence bu babadan çıktı. Ee, bunun gibi canlılar çıkıyor. Bunları da biriktirip ayrı bir koloni yapacağım. Ama kolonimizde Orange Base yani turuncu genimiz var. Bakın bu erkekten çıkıyor. Şu da normal metalik mavi, metalik mavi, metalik mavi. Boğalardan bol sayıda elimizde var. Ee, tabii bunlara e, iyi para vermiştik ama bakın görüyorsunuz genetiği nasıl zengin ve nasıl ne, ne gibi sürprizler yapıyor. Hayatımda hiç böyle bir Blue Bolt görmemiştim. Bildiğiniz gövdesi pembemsi ama kafası mavi. Bakın arkadaşlar. Tabii Chihiros ışık da bunları çok güzel gösteriyor. Bütün renklerini belli ediyor. Ama böyle bir Blue Bolt ben daha önce görmedim arkadaşlar. Evet. Bir yandaki tankımız kırmızı Snowfall'ların tankı. Arkadaşlar kırmızı Snowfall'ların tankında e, bakın öncelikle şunları göstereyim. E, burada yavrulukta ve burada yavrulukta inanılmaz fazla Heucheretia Moss var. İstanbul'dan Nedim Can'dan abimizden Heucheretia Moss istedim. Öyle bir göndermiş ki sağ olsun. E, tabii biz de altında kalmadık böyle bir şeyin ama e, çok teşekkür ediyorum kendisine bir kez daha. En sevdiğim moss'tan çok çok fazla göndermiş bize. Burası kırmızı Snowfall'ların olduğu tank. Kırmızı Snowfall'larda on beş tane damızlığımız hala e, hayatta. Bunlarda bir sıkıntımız yok. iki tane yumurtalı damızlığımız var. Arkadaşlar kırmızı Snowfall'larda, siyahlarda da öyle. Genetik çok dar. Bu nedenle yavru hayatta kalımı e, genetik daralma nedeniyle zayıf. E, bakın size ben yavru göstermek istedim ama şu anda göremedim. Burada Ocean's Blue yavruları göreceksiniz. E, boğa tankında ve bu tankta tüm yavruları yerlerine ulaştırdık. Sadece Ocean's Blue'lar burada kaldı. Onları da neden tuttuğumu birazdan göstereceğim. Ocean's Blue tankında e, başımızda yine bir iş var. Bunları sigorta amaçlı burada tutuyorum. Birazdan onları da size göstereceğim. Burada e, kırmızı Snowfall yavrularımız var. Az miktarda var. Çok fazla yavrumuz yok. E, çünkü yavru hayatta kalımları biraz zayıf arkadaşlar. Bakın şurada bir kırmızı Snowfall yavrusu görünüyor. E, daha iyi göstermeye çalışıyorum ama e, onlar da şu an öne gelmediler. Ama bakın şurada e, kırmızı Snowfall yavrusu görünüyor arkadaşlar. Açı bozulunca çok kötü çıktı. E, yavruların yaklaşık üçte biri hayatta kalıyor. Aslında tank şartlarımız çok ideal. Burada siyah fancy yavruları vardı. Hepsi hayatta kaldı. Ocean's Blue'ların hepsi hayatta kaldı ama bu canlıya ulaşmak için genetiği öyle bir daraltmışlar ki seçilim yapa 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 artık bunun e, tüm yavruları hayatta kalmıyor. Buraya bir kan eklemesi yapacağız. E, canlılar geliyor. Buraya bir kan eklememiz olacak. E, bir yanda Siyah Snowfall tankımız var. Siyah Snowfall tankında da e, ayrı bir derdimiz var. Arkadaşlar e, gelen bana gelen damızlıklardan bakın bir tanesi burada. E, damızlıkların erkeklerin tamamı öldü. Sadece dişilerim kaldı. Bu dişilerin e, verdiği toplamda sekiz tane yavru vardı. Bakın o yavrularımız büyüdü ama görüyorsunuz dişi, dişi, şu canlı erkek ama o da küçük. Şurada bir yavrum daha büyüdü, dişi. Yani e, büyüyen yavruların da çok büyük kısmı dişi. Sadece bir tane erkek var. O da küçük olduğu için özellikle şuradaki gibi büyük damızlık canlıları dölleyemiyor. Yani burada bir erkek sıkıntımız var. E, normalde <laughs> dişi sıkıntısı olur ama bizde erkek sıkıntısı var. Burası için de e, kan istedik. Buraya da erkek canlılar geliyor. Bakın bu dişileri dölleyecek erkek istedik. O da geliyor. Canlıların kalitesi oldukça iyi ama burada erkeğimiz yok. Buraya erkek eklemesi yapacağız. Bir alt tankımızda burası Wig Stardust'ların bulunduğu tank. Ee, bakın Wig Stardust'larımız burada. Yalnız burada sanırım burada bir üreme faaliyeti var. Erkek dişiyi arıyor. Görüyorsunuz tam denk geldi videonun üzerine. Arkada yine bir erkeğin dişi aradığını görüyoruz. Herhalde yeni bir kabuk değişimi oldu. Bakın bu dişilerimizden bir tanesi. Bu dişimiz yumurtalı. Etrafında yavruları görüyorsunuz. Burada bir sekiz on civarı yavrumuz var. Wig Stardust'larda. Şu bir erkek, şu bir dişi, e, kabuk değiştiren bir dişi olmalı etrafta ama şu anda onu arayamıyorum. Bakın bu yavrularımızdan bir tanesi. Oldukça güzel spotları falan. Bunlar büyüdükçe daha da güzelleşiyor. Şurada yine çok güzel bir yavru var. Wig Stardust'larda işler yolunda diyebiliriz. üç dişi, dört erkeğimiz var. Ee, bir tanesi yumurtalı. Sanırım bugün itibariyle biri daha yumurtalı olacak. Bir yanda P R L tankımız var. P R L tankımızda e, canlılarımız yirmi beş tane. Daha üreme faaliyeti olmadı. Artık damızlık boya gelenler var. Bakın mesela şu onlardan bir tanesi. E, burada P R L'nin e, tüm dünya tarafından çözülemeyen kronik sorunu, pembeleşme sorunuyla karşı karşıyayız. Bakın e, P R L'lerin bazılarında, özellikle şunu da bakın bu canlının arka yarısını görün. Pembeleşme var. E, bununla mücadele edeceğiz. Bunu çözmeye çalışacağız beraber. Bakın arka tarafında hafif bir pembeye kaçma var. Arkadaki canlı bembeyaz ama bu canlının arkasında hafif bir pembelik var. Bu sorunu da bir şekilde çözeceğiz. Üstesinden geleceğiz.
Henüz burada bir e, üreme olmadı. Anca damızlık hale geldi. Bunlar çok küçük gelmişti bize. Bu tankımız Oceans Blue tankı. Bakın arkadaşlar, P R L tankı ile yan yana gördüğümüzde Oceans Blue tankımızda bir bulanıklık var. Bu bulanıklığın en sık sebebi genellikle amonyak yükselmesi olur ama amonyağımız şu anda sıfır. Yani amonyakta bir artış yok. Zaten e, tankı incelediğimizde canlıların keyfi de oldukça yerinde. E, ama yine de ne olur ne olmaz diyerekten biz buraya e, bir tane filtre S F F on altı yedekte gezdirdiğim bir filtrem vardı. Onu koyduk. E, onun dışında buraya koymam gereken yavruları Snowfall tankında hala tutuyorum. Onları buraya almıyorum çünkü e, şimdilik her şey yolunda görünse de bulanıklık olduğu için her an e, bir risk olabilir. Burada kendi yavrularımız yumurta tuttu. E, bu kendi yavrularımızın yumurta tuttuğu ilk tank. Bulanıklıktan net görünmüyor ama size göstermeye çalışacaktım. Net bir şekilde göremiyoruz ama şurada bir damızlık var. Damızlığı göstereyim en azından. Burada on iki civarında kırmızı şey, e, Oceans Blue var. Yukarıda da on tane yavru var. Oceans Blue'da hem sayı olarak hem yumurta olarak işler yolunda diyebiliriz. Bir bulanıklık hariç. Bulanıklık da geçecektir. Şimdilik hiçbir müdahalede bulunmayıp yalnızca takip ediyorum. Bir alt tanka geçtik. Burası e, turuncu gözlü dediğimiz Orange Eye Tayvanların tankı. Bakın arkadaşlar, burada turuncu gözlü Blue Bolt göreceksiniz. Bu Orange Eye Blue Bolt turuncu gözlü. Bir arkasında turuncu gözlü Vine Red'imiz var. Burada biraz yosundan güzel görünmedi. Arkada yavru görüyoruz. Burada yaklaşık on civarı yavru var. Bunları üstteki tanktan buraya aktardık. Ee, burada çok sayıda panda damızlık. Bakın bir tane yavru arkada. Bir miktar Blue Bolt damızlık, bir miktar bir tane Vine Red, bir tane de Golden Bee damızlıklarımız var. Bakın filtrenin altında Orange Eye pandaları görebilirsiniz. Şu da Orange Eye Golden Bee. Bir yan tankımız burası kırmızı fansilerin bulunduğu tank. Kırmızı fansi tankında e, saç yosunuyla uğraşıyorduk. Yosun şu anda e, tankın e, berraklığı oturdu. Tank tam berrak hale geldi ama bitkilerde ve filtrede ciddi manada hala yosun var. Otocincluslar yeterli olmadı. Burada e, hatırlarsanız neritelerde çalışmamıştı. Ama tankta parametreler olarak hiçbir sorun yok. O yüzden ben de artık canlıları buraya koydum. Çünkü kırmızı fansilerimiz zaten damızlık dört tane kaldı. Çünkü e, bu aktarma süreçlerinden bayağı etkilendiler. on iki tane yavrumuz var. Bakın kırmızı fansi yavruları burada. dört tane damızlığımız var. Buraya da takviye kan istedik. Buraya da takviye kan geliyor. E, bu kaliteyi ayarı bozmadan buraya bir takviye yapacağız. Şurada da bir tane yavru görünüyor. E, saç yosunuyla mücadelemiz devam ediyor.
Bu, e, bu setteki son tankımız. Bu da kırmızı Stardust tankı arkadaşlar. Bakın kırmızı Stardust'larda şu yavruyu görün. Çok sayıda noktası bulunan, renklerinde herhangi bir e, pigment kaybı, deformesi olmayan çok iyi bir koloni bu koloni. Burada da bol bol yavrumuz, damızlığımız var. Şu anda hepsi ayrı yerlerde ama bol sayıda canlımız ve yavrumuz mevcut bu tankta da. Bunun dışında bu sette olmayan siyah fancy tankım var. Onu size daha önce, daha sonra göstereceğim. Şimdilik setteki canlılarımız bu şekilde. Ee, videonun sonuna geldik. Çekilişe katılmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.